Herkese selam. Hey Canlı Tahminler kanalına hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, açıklama kısmında iki kanalın da linki var. İki kanal ortak paylaşım yapıyoruz. Lütfen abone olup beğeni atalım. Ne kadar emek harcadığımızı, ne kadar kazanç olduğunu da görüyorsunuz. Lütfen buna özen gösterin arkadaşlar. Videonun tamamını izleyin. Kazanç sistemlerini anlayın. Kazanç sistemleri normal tahmin gibi değil. Bunu her zaman söylüyorum. Hala içinden tıklayıp tıklayıp sadece maçları alıp giden çoğunluğu var. Yani gerçekten yani böyle şeyler olmasını istemiyorum. Yani gerçekten emeğe saygı olsun biraz. Bu kadar emek veriyoruz. Ondan sonra şöyle oldu, böyle oldu. Her zaman söylüyorum. Kazanç sistemlerinde bahsediyorum. Canlı da oynayın diyorum. Yani dünya kazanç oluyor ama ne kadar da kazanç olsa yine aynı karakterde insanlar var. Yani gerçekten bu kanalda e, o şekilde kişileri istemiyorum. Bunu her seferinde söyledim. Emeğe biraz saygınız olsun. Yani bu kadar emek. Videonun tamamını dinleyin. Zaten videolar kısa. on saat beş saat değil yani. Saatlerce uzun süre emek veriyoruz. Videonun tamamını izleyin yani. Bu nedir ben anlamıyorum. Devamlı tıklayıp içinden maçları almak. Yani bu büyük saygısızlıktır. Kendinize biraz saygınız olsun. Şimdi kazançları görüyorsunuz. Ee, ne kadar kazanç sağladığını da görüyorsunuz. Zaten genel olarak e, kazanç sistemleri normal tahmin değil. Bunu her zaman söylüyorum. Kazanç sistemleri farklı sistemler. Sistemleri anlamanız için de videonun tamamını dinleyin. Özen gösterin. Yani bunu her, her videoda söylememiz gerekiyor. Her videoda da bunu bahsediyorum. Ama yani bilmiyorum yani nasıl insanların kendine bir saygısı var. Kendine saygısı yok ki yani böyle yapıyor. Yani böyle olunca da içimden hiç yani paylaşım yapmak gelmiyor. Bunu da açıkça söylüyorum. Dinlemiyorsunuz. Dinlemiyorsunuz, ondan sonra hangi tahmin nasıl oynayacağınızı bilmiyorsunuz. Kazanç sistemleri her seferinde tekrar ediyorum. Nasıl oynayacağınızı tekrar ediyorum. Yani bir tanesi yazıyor işte ben diyor hepsini kombinasyon yaptım, bu kadar oynadım. Sen kendine kombinasyon yap, bir daha da bu kanala gelme. Bütün maçların hepsini kombinasyon yapan kişiler bu kanaldan gitsin. Bunu her seferinde söyledim, yine söylüyorum. Kazanç sistemleri öyle bir sistem değil. Bunu her seferinde söylüyorum.
Yani bu kadar kazanç oluyor. Özellikle kaybetmek için uğraşıyorlar. Ne kadar oynuyorsanız oynayın, dinleyin, kazanç sistemlerini anlayın, ona göre oynayın. Ya üç milyon e, kazancı geçti olasılık kombinasyon. üç milyon. Hala yani e, aynı şeyler devam ediyor. Yok ben elli lira oynadım, yok beş yüz lira oynadım. Arkadaşlar bu kazanç sistemleri öyle küçük rakamlarla oynayabileceğiniz, yapabileceğiniz bir şey değil. Bunu her seferinde söylüyorum. Bir emek var. Bu emeğin karşılığında da üye olacaksınız. Kazanç sistemlerine dahil olacaksınız. Kendinizi, hayatınızı düzene sokup devam edeceksiniz. Bu kadar basit yani. Yani kazanç sistemlerini her seferinde yani bunu söylüyorum. Ya emeğin karşılığı zaten budur. E buradan e, hadi e, ücretsiz faydalananlar var. Tamam. Buradan faydalanıyorsunuz. Yani kendinize saygınız yok ama. Yani beğeni atmıyorsunuz. Bak tıklayıp tıklayıp maçları arıyorsunuz. Hepsi gözüküyor. Yani hepsini video yapıp ifşa mı edelim? Yani bu kadar da olmaz yani. Hani bunu daha ne kadar daha söylesem bilmiyorum. Ee, görünce de yani gerçekten paylaşım yapmak istemiyorum. Güzel kazançlar sağlıyoruz. Yani eksik ne? Ben onu anlayamıyorum. Yani neden böyle yapıyorlar? An- anlamıyorum. Yani yapanlar için söylüyorum. Neden yapıyorlar anlamıyorum. Şimdi e, hafta içi de videolarda bahsetmiştim. Perşembe, Cuma günü de dün de aynı şeyi söylemiştim. Hafta sonu canlıda herkese kazandıracağım demiştim. Canlıda genel olarak e, çılgın oran dahil çeviri sistemine herkese çok ciddi rakamlar kazandırdım. E, ortalama işte bir milyona yakın yüz beş bin liraya çeviri sisteminde kazandılar. Onun dışında dört milyon iki yüz bin lirada iki yüz on bin T L'ye çeviri oldu. Kazançlar net zaten e, dün sizlere paylaştığım canlılar da var içinde ve kasa kuponunun da canlısı var. Aynı şekilde onların yüksek çıkanlarınla oynandı. E, ve çok ciddi kazançlar sağlandı. Yani ne kadar ciddi kazanç e, sağlasak da hem aynı şekilde hem de e, geriye dönük çok büyük rekorlar kırdık. Yani her seferinde söylüyorum, sabır. Yani sabrettiğiniz sürece her zaman kazanırsınız. Dinlediğiniz sürece her zaman kazanırsınız. Yeter ki vazgeçmeyin. Vazgeçtiğiniz anda zaten tamamen tersi olur her şeyin.
Bunu da asla unutmayın. Şimdi arkadaşlar, e, normal olarak zaten sizlere tahminleri paylaşıyorum. Seri paylaşımlarda da aynı şekilde. Bugün için yine sekiz tane tahminimiz var. Olasılık kombinasyon kazanç sistemi. Tahminleri ister saha sırasına göre oynayın, ister e, tek çift yöntemi oynayın. Yani seçerek tek olarak bir üç beş yedi, çift olarak da iki dört altı sekiz gibi her ikisini kullanarak üçlü kombinasyon yapabilirsiniz. Her üçü kullanarak dörtlü kombinasyon yapabilirsiniz. iki sabit bir farklı üçlüde, üç sabit bir farklı dörtlüde. Onun dışında sistem yapabilirsiniz. yedi sekiz, yedi tanesi gelirse en azından yedisinin mislisini kazanmak için misli olarak oynayabilirsiniz. Bunun dışında kendi kuponunuzu oluşturabilirsiniz ama her zaman söylediğim gibi önce on iki tane kupon çıkartın. Bütün ikilileri kullanın. Ondan sonra içinizden geçen bir kupon yapın kendinize. O ayrı. Ama benim söylediğim gibi yapın ki en azından kaybınız olmasın. Çünkü her zaman söylüyorum, yani bütün e, sistemi oynadığınızda en azından gelenler geliyor. Diğer taraftan da ben kendime bir kupon yapacağım diyorsunuz. O şekilde yapın ama kazanç sistemine göre uygulayın arkadaşlar. Bunu da tekrardan söylüyorum. Topluluk bölümünde arkadaşlar beğeni atmayı unutmayın. Abone olun. Kazanç sistemleri devam edecek. Çok ciddi sayıda üye biz var. Yeni katılanlar da oldu. Aynı şekilde aynı gün kazanç sağladılar. Şimdi çeviri sistemine herkes diyor işte yüz beş bin daha düşük kasay olmuyor mu? İşte elli bine işte üyelik yapsanız. Biliyorsunuz ki çeviri sistemi yüz beş bin ve iki yüz on bin T L ile oluyor. elli bin T L ile işte yapsak daha az, yarısı olsa falan o şekilde şeyler yazılıyor. Arkadaşlar öyle bir şey yok. Çeviri sisteminin bir sistemi var. Çeviri sisteminin e, sisteminde mesela en son değişiklik yaptık. O değişiklikte hiçbir şekilde kaybetme olasılığı yok çeviri sisteminde, canlıda. Belirli sayıdaki maçı canlı olarak oynandığında hiçbir şekilde e, kayıp olmadan kazanç sağlanabiliyor. Amacı bu. elli bine olmuyor. yüz beş bin veya iki yüz on bin T L'den katılabiliyorsunuz. E, yüz beş binin elli bin, iki yüz on binin de yüz bin çeviri ücreti var. Onun dışında yüz beş bin kasaya veya işte iki yüz on bin kasayla devam ediliyor. Ee, onu da tekrardan söyleyeyim. Ee, arkadaşlar sekiz tane bugün tahmin var dedim. Tahminleri sırayla sizlere Ekranda görüyorsunuz zaten tahminleri söylüyorum. Birinci maç karşılıklı gol var. İkinci maç karşılıklı gol var. Üçüncü maç karşılıklı gol var. Dördüncü maç karşılıklı gol var. Beşinci maç karşılıklı gol var. Altıncı maç karşılıklı gol var. Yedinci maç iki buçuk üst ve son maç karşılıklı gol var şeklinde sekiz tane tahmininiz var. Söylediğim gibi değerlendirin arkadaşlar. Olasılık kombinasyon kazanç sistemine uyarak yapın. Şimdi bayram geliyor. Biliyorsunuz ki artık e, kısa bir süre kaldı. Şimdi e, on bir Haziran Pazar iddaa tahminlerinde bugün toplam sekiz tane tahmini zaten sizlere verdim. Şimdi özel bir kampanya yapıyorum arkadaşlar. Bayram e, için. Kampanya ne? Arkadaşlar çılgın oranda güzel bir kampanya yapıyorum. Bunu da yani şöyle söyleyeyim size, samimiyetimle söylüyorum. Çılgın oranda şu ana da kadar sadece bir kişi kazanamadı. O da zaten bu ay içinde e, tekrardan e, katılım sağlayacak. Onun dışında kazanamayan olmadı. E, kasası kalmadı daha doğrusu. Oynayacak kasası yoktu. İşte tekrardan e, katılacak. Ona da on beş günlük üyelik açmış olacağım. Şimdi aynı kampanyayı tekrardan yapıyorum. Nedir peki? Önceden biliyorsunuz ki çılgın oranda, çok pardon, şöyle bir şey yapmıştık. Kazanamayanlar için ilk hafta on beş günlük üyelik vermiştik. Şimdi arkadaşlar bunu genel yapıyorum. Bayrama kadar bir hafta devam edecek. Toplam e, haftalık biliyorsunuz ki çılgın oran yirmi beş bin T L. on bin T L'den çılgın oranı açıyorum arkadaşlar. Çılgın oranı on bin T L'den açıyorum ve on beş günlük olarak açıyorum. Yani böyle e, büyük bir kampanya yapıyorum. Haftalık değil, on beş günlük açıyorum. Haftalık yirmi beş bin lira biliyorsunuz ki iki hafta elli bin lira yapar. Ben on bin T L'den çılgın oranı açıyorum. Ee, seviye biri soran var. Arkadaşlar seviye bir en az bir aylık, e, üyeliği tamamlamanız gerekiyor. Herhangi bir üyelikte artık oluyor. Önceden sadece çılgın oran, e, oluyordu. Çılgın oranda atıyorum bir ay üyelik kaldır, kalırsanız seviye ikide bire de otomatik giriş yapıyordunuz. Şimdi herhangi bir üyelikte aylık üyelik aldığınızda seviye biri otomatik, e, satın alabiliyorsunuz. E, seviye birde onun iki katı biliyorsunuz ki, e, o üyelikte de aynı şekilde. Şimdi on bin T L'den açıyorum arkadaşlar. E, bu kampanyayı da özel yapıyorum. Bir hafta, e, önümüzdeki hafta Cuma'ya kadar kampanyayı sürdüreceğim. Hani hep yüksek kazanç isteyen var. Bir de, e, az az basayım çok kazanayım diye isteyenler var. E, zaten kuponları size atıyoruz. Tıklıyorsunuz, oynuyorsunuz, kapatıyorsunuz arkadaşlar. İster on T L'den oynayın, ister yüz T L'den oynayın. Ama tavsiye ben her zaman yüz T L'den diyorum. Çünkü on T L'ye altmış bin geliyor, yüz bin geliyor, yüz elli bin geliyor. En azından yüz T L'lik oynadığınızda altmış olduğu zaman o biliyorsunuz ki altı yüz bin oluyor. Yani yüz elli bin geldiği zaman da bir buçuk bin oluyor. Hani öyle şeyleri de kaçırmamanız için bu şekilde, e, tavsiyem var. Ha dersiniz ki yok ben işte on T L'den oynayacağım, devam edeceğim. Nasıl isterseniz artık bu size kalmış. Kampanyayı bu şekilde değerlendirin arkadaşlar. Onun dışında katlama üyeliği, katlama üyeliği de şu anda çok güzel gidiyor. Katlama üyeliği, e, arkadaşlar on bin T L haftalık. Onun dışında biliyorsunuz ki kale tahminimiz var. Günlük tek maç. O da dört bin T L haftalık. Onun dışında her gün kazanç sağladığımız, rekor, e, kazanç sağladığımız, üç milyon üzeri kazanç sağladığımız, e, olasılık kombinasyon kazanç sistemi haftalık yirmi, e, on beş bin T L o da. E, onun dışında da zaten çılgın oran, çılgın oranda da zaten arkadaşlar, e, kampanya yaptım biliyorsunuz. Biraz evvel söyledim. O da on bin T L. Onu da on beş günlük olarak açıyorum. Bunu değerlendirin. Özel yapıyorum. E, son olarak şunu söylemek istiyorum. Değerli arkadaşlar, paylaşımların devamı için abone olup beğeni atmayı unutmayın. Ve, e, Çılgın oranda şeyi soranlar var. Canlı, çılgın oranın canlısı. Arkadaşlar çılgın oranın canlısı da ona dahil. Yani zaten çılgın oranla üye olduktan sonra canlı çıktığında canlılar da aynı şekilde atılıyor. Bu şekilde e, en azından bu soruyu da cevaplamış olduk. Değerli arkadaşlar, açıklama kısmında Telegram, Instagram linki var. Oradan üyelik için yazabilirsiniz. Lütfen arkadaşlar sadece üye olmak istiyorum diyorsunuz. yedi yüz üzeri kazanç videosu, kanıt videosu var. Her şeyi zaten görüyorsunuz, ediyorsunuz. Sorabileceğiniz hiçbir şey yok. Zaten her şey açık videolarda zaten var. Zaten paylaşıyoruz. Hepsini zaten kanıtlıyoruz. Her şey aktif zaten. O yüzden o an üye olacaksanız yazın. Onun dışında arkadaşlar lütfen rahatsız etmeyin. Üye olmak istiyorum. Hangi üyeliği istiyorsanız ödemenizi yapıyorsunuz hemen. Ondan sonra sisteme dahil oluyorsunuz. E, zaten e, tahminler e, gece otomatik herkese aynı anda gönderiliyor. Üye olduktan sonra o an ilk tahmininiz gönderiyor, onda, gönderiliyor. Ondaki, ondan sonraki tahminler de aynı şekilde gece herkese aynı anda otomatik gönderiliyor. O an üye olacaksınız arkadaşlar. Yazın. Onun dışında lütfen rahatsız etmeyin. İşte yarın üye olacağım, sabah üye olacağım, dört gün sonra olacağım, maaşımı alacağım vesaire. Arkadaşlar yani böyle şeylerden artık yoruldum. O yüzden samimiyet, samimiyetimle söylüyorum. O an hazırsınız, üye olacaksınız. Lütfen o zaman yazın. Çok yoğun çalışıyoruz ve işimizi ciddi yapıyoruz. Ne kadar ciddi yaptığımızı zaten kuponlardan, kazançlardan görüyorsunuz. Değerli arkadaşlar, herkese teşekkürler. Her zaman söylediğim gibi hayatınızda iyi şeyler yapın ki arkasından iyi şeyler gelsin. Herkese teşekkürler ve her zaman söylediğim gibi dünyada sağlıktan önemli hiçbir şey yoktur. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.